T R T'de iftar programına çıkartılan bir ilahiyat profesörü namaz kılmayan hayvandır şeklinde bir açıklama yaptı. Nasıl değerlendirirsiniz? Hayvanlar namaz kılmaz. Ee, ama her namaz kılmayan hayvan demek değil. Yani İslam'ın böyle bir görüşü yok. Allah Azze ve Celle hakkı inkar eden, inat eden, duymazdan gelen kimselere inhum illa kel en'am, onlar ancak hayvanlar gibidirler diyor. Müslümanla ilgili böyle bir ifade yok yani. Namaz kılmayan hayvandır tarzında. Böyle bir fikri varsa ilmi bir hata içerisinde demektir. Evet, namaz kılmamak önemli bir günahtır. Ama sonuçta namaz kılmayana hayvan denmesi ne Kur'an'da ne sünnette yoktur. İlginç bir şey söyleyeyim ben size. Şimdi bunu sordular başbakana. E, Sayın Başbakanım işte bir profesör böyle demiş. Halt etmiş dedi.
Adı ne olursa olsun, ünvanı ne olursa olsun halt etmiş. Kim söylediyse zırva.
Sayın Başbakan bu ne celal yani. Bir C H P milletvekili parlamentoda çıktı, dedi ki biz Allah'tan korkmuyoruz, hukuktan korkuyoruz dedi.
Biz Allah'tan değil, hukuktan ve bu ülkeyi, bu ülkenin elden gitmesinden korkuyoruz.
Sen halt etmişsin demedin. Sen bugüne kadar şu ülkede bunca yanlış var, sen de başbakansın, hepsine de sessiz kalıyorsun. Bunların yiğitliği hep böyle Müslümana karşı. Nasılsa bizim Müslüman kesim sessiz kalır. Ünvanı ne olursa olsun diyor. Zırvalamış diyor. Bu ülkede Yaşar Nuriler bilmem neler neler bugüne kadar nice hadisleri inkar etti, nice ayetleri çarpıttı. Halen de senin televizyonlarında, T R T'nde de, Ülke T V'nde de, sana bağlı olan bütün televizyonların kaç tanesinde kendim şahidim, senin çıkardığın ilahiyat profesörleri Kur'an'ın hükümlerinin değiştirilebileceğini söylediler. Sen neden ona zırvalıyorsun demedin? Sen madem ki böyle hocaların işine karışıyorsun, zırva mıdır, doğru mudur madem biliyorsun, o zaman bir de buna bir laf söylesene. Nasıl Allah'ın hükmü değişirmiş desene. Derin devletin desteklediği bazı hocalar var. Bu hocalara bir şey diyemiyor. Gariban bir hoca bir yanlış laf etmiş, ona külhanbeylik yapıyor. Laiklerin gözüne girecek. Aynı başbakan Daha evvel İzmir'de belediye başkanı adayı olduğunda da İzmir Körfezi'ni öyle temizleyeceğim, öyle güzelleştireceğim ki oturacaksınız kıyıda rahat rahat rakınızı içebileceksiniz diyen adam.
Ben bakıyorum AK Parti iktidarından sonra Türkiye'de alkol içki tüketimi arttı diye artmış.
Tekirdağ'da iki rakı fabrikası vardı.
Şimdi Türkiye'nin her yerinde var.
Şimdi on sekiz tane var.
Evet, her yerinde var.
Ben hayat tarzına başkan olursam karışacağım. Nasıl karışacağım biliyor musunuz? Kordonda rakısını, balığını yiyen insanın bir eliyle burnunu tutmayacak. Körfezin kokusundan kurtulmak için.
Sen de halt etmişsin. Sen de o zaman zırvalamıştın. İşte mahkeme veriyorsan ver. Esselamun.